Arkadaşlarım hepinize merhaba. Ağustos Eylül sekizinci soru çözüm videosuna başlıyoruz ama yeni gelen arkadaşlarımız var. Onlar için bir açıklama gerçekleştirdim. Nereden ulaşabilirler? Ağustos Eylül birinci videodan e, onu dinleyebilirler. Merak etmeyin, yorum bölümüne açıklama şeklinde linkini bırakacağım. Şimdi o açıklamayı dinleyin arkadaşlarım. Sınavdan önce hangi soruları çözmeniz gerekir? Nasıl çalışmanız gerekir? Biz soruları nasıl hazırlıyoruz? Bu sorular nelerdir? Hangi, ne tür sorulardır? Onlardan bahsettim. Mutlaka dinleyin. Şimdi ilk sorumuz, kalp atımlarının atar damar duvarına yaptığı basıncın damar duvarında parmak uçlarıyla hissedilmesine ne denir diyor. Nabız, solunum, vücut ısısı, kan şekeri. Atar damarında parmak ucuyla hissedilmesi nabız olacaktır arkadaşlarım. A şıkkı diyoruz. Bir de bu sınavda en çok çıkan soruları da denk geldikçe yıldızlayacağım arkadaşlar. Seyir halindeki sürücünün yaptığı bir hatadan dolayı eliyle veya yüz ifadesiyle diğer sürücülerden özür dilemesi trafikte hangisinin kullanıldığına örnek olur. Beden dilinin, bencilliğin, inatlaşmanın, tahammülsüzlüğün. Arkadaşlar eliyle ve yüz ifadesiyle, yani nedir? Beden dilinindir değil mi? O zaman A şıkkı diyoruz. Bu soru ehliyet sınavında çokça sorulur mu? Evet arkadaşlarım, çokça sorulur. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Bir görsel soru. Videoların açıklama kısmında en çok çıkan sorularımıza ulaşabilirsiniz. Şekildeki bir numaralı aracın sürücüsü önündeki araç A noktasındayken seksen sekiz seksen dokuz diye saymaya başlıyor. Sürücünün bu davranışı aşağıdakilerden hangisini belirlemeye yöneliktir? Motor gücünü, asfalt kalitesini, takip mesafesini, yakıt sarfiyatını. Arkadaşlar seksen sekiz seksen dokuz dediğine göre ne diyoruz? Takip mesafesini, yani Ceyhan şıkkı olacaktır. Unutmayın. Şimdi geldik diğer sorumuza. Şekilde görülen kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkı hangi araç kullanmalıdır? Otobüs, traktör, otomobil, iş makinesi. Arkadaşlarım ilk geçiş hakkını A şıkkı otobüs kullanmalıdır. Diğerindeyiz. Soruyu biraz büyüteyim daha net görün. Trafik denetim görevleriyle iletişim kuran sürücünün trafik adabı açısından özen göstermesi gereken davranış şekli hangisidir? Karşısındaki kişiyi suçlaması, empati kurmaktan kaçınması, karşısındaki kişiye saygı duyması, karşısındaki kişiyi dinlemekten kaçınması. Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız Ceyhan şıkkı olacak. Karşısındaki kişiye saygı duyması olacaktır. Altıdayız.
Soruyu biraz küçültelim. Atar damar kanamalarında kısa zamanda çok kan kaybetmemek için kanayan yer üzerine veya kanayan yere yakın bir üst, dam-, üst atar damar bölgesine basınç uygulanır. Buna göre boyun, koltuk altı, köprücük kemiği üzeri verilenlerden hangileri vücutta bu amaç için belirlenmiş basınç uygulama noktalarındandır? Yalnız bir, bir ve iki, bir ve üç, iki ve üç. Arkadaşlarım Denizli şıkkı bir, iki ve üç, yani hepsi olacaktır. yedideyiz. Şekildeki gibi sola dönüş yapacak olan sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Sola dönüş yapacak arkadaşlar. Sola dönüş lambasını yakmalı, hızını azaltmalı, dar bir kavisle dönmeli. Şıklarımız yalnız bir, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki ve üç. Arkadaşlarım ne yapacak? bir ve iki değil mi? Sola dönüş lambasını yakacak ve hızını azaltacak diyoruz. Diğer sorumuzdayız. Egzoz gazı zehirlenmesi aşağıdaki yollardan hangisi ile olur? Boşaltım yolu, dolaşım yolu, sindirim yolu, solunum yolu. Bu soru ehliyet sınavında çokça çıkar arkadaşlar. Tabii ki kolay bir soru değil mi arkadaşlarım? Solunum yolu ile olur. Yani Denizli şıkkı olacaktır. Ne dedik? Bu soru çokça çıkar dedik. Yıldız ekledik. Şimdi geldik diğer sorumuza. Kalp damar sisteminin yaşamsal organları yeterli miktarda kan taşıyamaması sonucu birden ortaya çıkan ve tansiyon düşüklüğü ile seyreden dolaşım yetmezliği durumu hangisidir? Şok, burkulma, kalp durması, kulak çınlaması. Arkadaşlarım A şıkkı şok olacaktır. Bu arada şok nedir öğrenin, hangi pozisyon verilir bunları mu- muhakkak öğrenin arkadaşlarım. Ondayız. Aşağıdakilerden hangisi yan yatış pozisyonuna alınarak taşınabilir? Göğüs kemiğinde kırık olanlar, kalça kemiğinde kırık olanlar, omurilik zedelenmesi olanlar, besin zehirlenmesi olanlar. Yan yatış pozisyonuna. Ne diyoruz? Besin zehirlenmesi olanlar diyoruz arkadaşlarım. Denizli dedim. Hadi bakalım on birdeyiz. Hangisi aracın istenilen yöne kolay ve zahmetsiz yönlendirilmesini sağlar? Bu soruda ehliyet sınavında çokça çıkar. Marş sistemi, yakıt sistemi, ateşleme sistemi, direksiyon sistemi.
Arkadaşlarım ne diyoruz? Direksiyon sistemi diyoruz. Yani Denizli şıkkı olacaktır. Başına yıldız ekledik. on ikideyiz. Bu soru da ehliyet sınavına çokça çıkar. Buna da bir yıldız ekleyelim. Holger Nilsson sırttan bastırma metodu ile suni solunum hangi durumlarda tercih edilmelidir? Omurga yaralanmalarında, kapalı göğüs yaralanmalarında, boylamasına karın yaralanması olanlarda, ağız burun çevresinin kanamalı yaralanmalarında. Denizli şıkkı olacak, ağız burun çevresinin kanamalı yarama, yaralanmalarında diyoruz. Şöyle Denizli diye de yazdım. Şimdi geldik on üçe. Şekle göre sürücü nasıl davranmalıdır? Bakın bu soruda çokça çıkar. Buna da bir yıldız ekleyelim. Sürücü nasıl davranmalıdır diyor değil mi? Hadi şıklarına bakalım. Korna çalıp yayayı durdurmalı. Geçiş hakkını kendi kullanmalı. Geçiş hakkını yayaya vermeli. Yayanın yola girmesini önlemeli. Yayalar her zaman önceliklidir değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Geçiş hakkını yayaya vermeli. Ceyhan şıkkı diyeceğiz. on dörtteyiz. Aşağıdakilerden hangisi solunum durmasının nedenlerinden biri değildir? Suda boğulma, birinci derece yanıklar, zehirli gazların solunması, solunum yolunun tıkanması. Solunum durmasının nedenlerinden biri değil diyor arkadaşlarım. Hangisi birinci derece yanıklar değil mi? O zaman ne diyoruz? Bursa şıkkı diyoruz. Bakın bu sorular kolay sorular. Bunları sakın sınavda kaçırmayın, yanlış işaretlemeyin. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması sürücüye neyi bildirir? Bu sorunun başına bir yıldız ekleyelim çünkü hak etti arkadaşlar. Araçta elektrikli koltuk sisteminin bulunduğunu, yakıt deposu kapağının doğru kapatılmadığını, emniyet kemerinin takılı olmadığını, hava yastığı sisteminde bir arıza olduğunu. Arkadaşlarım ne diyoruz? Ceyhan şıkkı diyoruz değil mi? Emniyet kemerinin takılı olmadığını sürücüye bildirir. Şimdi geldik on altıya. Sola dönüş yapacak olan sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Sola dönüş. Dar bir kaviste dönmesi, döneceği yönü önceden işaretle bildirmesi, dönüşünü tamamladıktan sonra hızına uygun şeride girmesi, kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermesi. Arkadaşlarım hangisi yanlış? Sola dönüş yapıyor. Yani nedir? Dar bir kaviste dönmesi yanlıştır değil mi arkadaşlar? Dar kavisle dönülmez, geniş kavisle dönülür. O zaman ne diyoruz? A şıkkı yanlıştır diyoruz. Geldik on yediye.
Bu sorunun başına yıldız ekleyelim ve şöyle diyelim arkadaşlarım, ilk yardımın A B C'sini mutlaka öğrenin. İlk yardımın A B C'si olarak kabul edilen uygulamalardan C, C dolaşımın değerlendirilmesini ifade etmektedir. Okuyamadım. Aşağıdakilerden hangisi dolaşımın değerlendirilmesi aşamasında ilk yardımcının yaptığı uygulamalardandır diyor. Şıklarımıza bakalım. Kazazedeye iyi misiniz diye sorulması, kazazedeye baş çene pozisyonu verilmesi, kazazedenin şah damarından beş saniye süreyle nabız alınması, ilk yardımcının yüzünü kazazedenin ağzına yaklaştırması. Ceyhan şıkkı olacak. Kazazedenin şah damarına beş saniye süreyle nabız alınması diyorum arkadaşlar. Şu an şöyle de yazayım. Şimdi geldik on sekizinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi kaza anında kırılması halinde akciğerlere batarak zarar verme ihtimali daha fazladır? Kolay bir soru, dikkatli okuyalım. Pazı kemiği, kaval kemiği, kaburga kemiği, uyluk kemiği. Kaburga kemiği olacak değil mi arkadaşlar? Yani Ceyhan şıkkı. on dokuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi kişinin hem kendisi hem de akan trafikte diğer sürücüler için yapacağı riskli davranışlara örnek olarak değerlendirilmez diyor. Aşırı hız yapmak, emniyet kemeri takmak, uyuşturucu etkisi altında araç kullanmak, alkollü araç kullanmak. Arkadaşlarım Bursa şıkkı değil mi? Emniyet kemeri takmak olacaktır. yirminci sorumuzdayız. Bu soru ehliyet sınavına çokça çıkar. Ne yapacağız? Başına bir yıldız ekleyeceğiz. Aksine bir işaret bulunmadıkça yerleşim yeri içindeki bölünmüş yollarda otomobiller için azami hız saatte kaç kilometredir? yüz otuz, yüz on, yüz doksan. Unutmuyoruz arkadaşlar. Bursa şıkkı yüz on diyoruz. yirmi bire geçelim. elli tane soru çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi şokun belirtilerindendir? Evet arkadaşlar, şokun belirtilerini, komanın belirtilerini ve bunlara hangi pozisyon verilir? Bunları öğreneceğiz. Komanın belirtilerini öğreneceğiz. Nabız atışının güçlü olması, cildin kuru ve sıcak olması, kan basıncının düşmesi, zihinsel aktivitenin artması. Ceyhan şıkkı değil mi? Kan basıncının düşmesi olacaktır. Bir de nasıl, nasıl soru gelir? Aşağıdakilerden hangisi şokun belirtilerinden değildir diye de e, sorular gelebilir arkadaşlarım. yirmi ikideyiz. Aşağıdakilerden hangisinin ayarsız olması kampanaların aşırı ısınmasına neden olur? Fren ayarının, motor ayarının, diferansiyel ayarının, vites kutusu ayarının.
Tabii ki A şıkkı değil mi? Fren ayarının olacaktır arkadaşlar. Hadi bakalım yirmi üçteyiz. Şekle göre hangi numaralı aracın sürücüsü hatalıdır? Bu soruda ehliyet sınavına çokça çıkıyor. Hangisi hatalı? bir, iki, üç, dört. Şıklarımız bir, iki, üç, dört olacak. Tabii ki üç numaralı araç hatalı değil mi arkadaşlar? Diğer sorumuza geçelim. Şöyle soruyu biraz büyüteyim daha net görün. Kamyon, kamyonet ve römorklarla römorklarda yükle birlikte yolcu taşınırken yukarıda verilenlerden hangilerinin yapılması zorunludur? Yüklerin üzerine yolcu bindirilmesi, kasanın yan ve arka kapaklarının kapalı olması, yüklerin sağlam olarak yerleştirilmiş ve bağlanmış olması. Hangisinin yapılması zorunlu? Yalnız bir, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki ve üç. Arkadaşlarım iki ve üçün e, yapılması zorunludur diyorum. Yani Ceyhan şıkkı. yirmi beşteyiz. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? Kolay bir soru değil mi? İleri mecburi yön, girişi olmayan yol, geçme yasağı sonu, hız sınırlaması sonu. Girişi olmayan yolun olduğunu bize bildirir arkadaşlarım. Bursa şıkkı. Aşağıdakilerden hangisinin kendiliğinden oluşmuş burun kanamalarında yapılması yanlıştır? Temiz bir bez ile yapılan tamponun buruna yerleştirilmesi, çeneyi göğüsten uzaklaştırarak başın geriye çekilmesi, burun üzerine ve enseye buz konulması, yüzün soğuk su ile yıkanması. Çeneyi göğüsten uzaklaştırarak başın geriye çekilmesi olacaktır. Yani Bursa şıkkı olacaktır arkadaşlar. yirmi yedideyiz. Bu soruda ehliyet sınavına çokça çıkar. Ne yapacağız? Bunun da başına bir yıldız ekleyeceğiz. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması sürücüye neyi bildirir? Motor kaputunun tam kapanmadığını, lastik hava basıncının düşük olduğunu, soğutma sıvısı sıcaklığının çok yükseldiğini, fren balataların görevini tam yapmadığını. Arkadaşlarım lastik hava basıncının düşük olduğunu sürücüye bildirir Bursa şıkkı. yirmi sekizdeyiz. Radyatör aşağıdakilerden hangisine depoluk eder? Bu sorunun başına hatta bir değil iki tane yıldız ekleyelim arkadaşlarım. Motorine, hidrolik yağına, soğutma suyuna, yağlama yağına.
Hangisine depoluk eder? Soğutma suyuna depoluk eder arkadaşlar. Ceyhan şıkkı olacaktır. yirmi dokuzdayız. Yorulmuş olabilirsiniz ee, ama videoyu yarıda kesmeyelim arkadaşlar. Önemli sorular çünkü bunlar. Motorlu taşıt sürücü belgesiyle ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangileri zorunludur? Sürülen taşıtın cinsine uygun olması, yetkililerin istemesi halinde gösterilmesi, taşıt sürerken sürücünün yanında bulundurması. Hangileri zorunlu? Yalnız bir, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki ve üç. Arkadaşlarım hepsi zorunlu değil mi? O zaman ne diyoruz? Denizli şıkkı diyoruz. Geldik otuzuncu sorumuza. Son yirmi tane sorumuz kaldı. Bu soru bir boşluk doldurmaca sorusu. Verilen ifadede noktalarla belirtilen yere hangisi yazılmalıdır? Hadi okuyalım. İkiden fazla şeritli taşıt yollarına karşı yönden gelen trafiğin kullandığı şerit veya yol bölümüne girme trafik kazalarında nokta nokta sayılan hallerdendir. Tali kusur, asli kusur, yol kusuru, kusuru paylaştırma. Arkadaşlarım asli kusur olacaktır değil mi? Yani Bursa şıkkı. Şimdi geldik otuz bire. Motorlu bisiklet, motosiklet ve sürücüleri ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisinin yapılması yasaktır? Yasak olanı bulacağız. Gidiş yönüne göre yolun en sağından seyredilmesi, ikiden fazlasının taşıt yolunun bir şeridinde yan yana sürülmesi, tehlikeli madde taşıyan araçların geçilmesi, geçme yaparken sinyal verilmesi. Arkadaşlarım ikiden fazlasının taşıt yolunun bir şeridinde yan yana sürülmesi olacaktır. Yani Bursa şıkkı diyoruz. otuz ikideyiz. Şöyle soruyu biraz büyüteyim. Verilenler aşağıdakilerden hangisinin amacını oluşturur? Yaralı sayısının ve türlerinin belirlenmesi, tekrar kaza olma riskinin ortadan kaldırılması hangisinin amacını oluşturur? Olay yerini değerlendirmenin, sağlık personeli niteliği kazanmanın, kazazedelerin özel yaşamıyla ilgilenmenin, kaza yapmış araçların cins ve modelini tespit etmenin. A şıkkı olacak değil mi? Olay yerini değerlendirmenin amacını oluşturur arkadaşlarım. A şıkkı olacaktır. Aracın cam suyu haznesine kışın donmaması için aşağıdakilerden hangisi konulur? Motor yağı, fren hidroliği, akü elektroliti, cam suyu antifrizi. Bakın bu soruda çokça çıkar dedim. Başına yıldız ekledim.
Antifriz koyacağız değil mi? Yani cam suyu antifrizi olacaktır. Denizli şıkkı. otuz dörtteyiz. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında araçtan kaynaklanan kusurdur? Bir de nasıl sorar? Şimdi burada araçtan kaynaklanan kusuru sormuş ya arkadaşlar. Diğerinde de sürücüden kaynaklanan kusuru bize sorabilir. Hadi şıklarımızı okuyalım. Frenlerin ayarsız olması, motorun yüksek devirde kullanılması, trafiğin yoğun olduğu yolların seçilmesi, aracın hızına uygun olmayan viteste gidilmesi. Dikkat edin, araçtan kaynaklanan bir kusuru arayacağız. Frenlerin ayarsız olması değil mi arkadaşlar? O zaman ne diyoruz? A şıkkı diyoruz. Üstüne basa basa söyledim çünkü bu soruları karıştırıyorsunuz. İlk yardımın A B C'si olarak kabul edilen uygulamalardan A neyi ifade etmektedir? Kanamanın durdurulmasını, kan dolaşımının sağlanmasını, solunum desteğinin sağlanmasını, hava yolu açıklığının sağlanmasını. Hava yolu açıklığının sağlanmasını değil mi arkadaşlar? Denizli şıkkı olacaktır. Ne demiştim? İlk yardımın A B C'sini öğrenin demiştim. Geldik otuz altıya. Radyatör hortumlarında çatlaklar varsa ne yapılır? Bantlanır, yapıştırılır, değiştirilir, iple sarılır. E çatlaklar var, ne yapacağız? Bantlamayacağız, yapıştırmayacağız, iple de sarmayacağız. E ne yapacağız arkadaşlar? Değiştireceğiz. otuz yedi. Aşağıdakilerden hangisi benzinli motorda normal yanma olmamasının sebeplerindendir? Far ayarının bozulması, hava filtresinin kirli olması, fren balataların aşınması, vantilatör kayışının sıkı olması. Hava filtresinin kirli olması olacaktır. Bursa. Kolay bir soru. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki sembolün anlamı nedir? Bisiklet yolu, motosiklet yolu, bisiklet giremez, motorlu bisiklet yolu. Bisiklet yoludur değil mi arkadaşlar? Yani A şıkkı. Diğerindeyiz. otuz dokuzdayız arkadaşlarım. Hadi bakalım, az kaldı. Aşağıdakilerden hangisi lastiklerin orta kısmından aşınmasına yol açar? Motorun hararet yapması, fren balataların ıslanması, lastik hava basıncının düşük olması, lastik hava basıncının fazla olması. Lastiklerin orta kısmından aşınmışsa ne yol açacak? Lastik hava basıncının fazla olması olacaktır. Arkadaşlarım Denizli şıkkı diyorum. kırktayız. Dediğim gibi toplamda elli tane soru çözeceğiz. Az kaldı. Motor yağının zamanında değiştirilmemesi hangisine neden olur? Motorun verimli çalışmasına, aracın daha yavaş gitmesine, akünün daha çabuk bitmesine, motordaki aşıntıların artmasına.
Denizli şıkkı motordaki aşıntıların artmasına neden olur. kırk birdeyiz. Şekle göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Bakın kesinlikle doğru. Hangisiymiş? Bir numaralı motosiklet sürücüsünün hız sınırını aştığı. Bir numaralı motosiklet sürücüsünün geçme yasağına uymadığı. İki numaralı araç sürücüsünün hız sınırlarını aştığı. Üç numaralı araç sürücüsünün yanlış şeritte seyretti. Hangisi doğru onu bulmaya çalışıyoruz. Bursa şıkkı değil mi? Bir numaralı motosiklet sürücüsünün geçme yasağına uymadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. kırk ikideyiz. Trafik kurallarına harfiyen uyan bir sürücü için hangisi söylenebilir? Harfiyen uyuyor. Hadi bakalım. Saygısız, bencil, korkusuz, farkındalık kazanmış. Farkındalık kazanmış söylenebilir değil mi? Denizli şıkkı. Videonun sonunda kaç yanlışınızın olduğunu mutlaka yazın arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi sürücüye ait trafik kazası sebebidir? Sürücüye ait. Hadi bakalım şöyle yıldızlayayım. Aracını kullandığı yolun bozuk olması, uyarı işaretlerin yetersiz olması, seyir halindeyken elinde cep telefonu kullanması, aracın arıza yapması. Ceyhan şıkkı değil mi? Seyir halindeyken elinde cep telefonu kullanması sürücüye ait trafik kazası sebebidir. Geldik kırk dörde. Aşağıdakilerden hangisi şokun belirtilerinden biri değildir? Ne demiştim? Şokun belirtilerini öğrenin demiştim. Ya da hangisi şokun belirtilerindendir diye soru gelir demiştim. Kan basıncının düşmesi, bilinç seviyesinin artması, cildin soğuk ve nemli olması, dudak, çar-, dudak çevresinin morarması. Bilinç seviyesinin artması şokun belirtilerinden biri değildir arkadaşlarım. Bursa şıkkı olacaktır. Şimdi geldik kırk beşe. Bu soru ehliyet sınavına çokça çıkar dedim ve başına yıldız ekledim. Kriko ile aracı kaldırırken tekerleklere takoz konulmasının nedeni hangisidir? Aracın motorunu çalıştırabilmek, aracın hareket etmesini engellemek, araç yakıtının buharlaşmasını engellemek, araç motorunun sarsıntısız çalışmasını sağlamak. Aracın hareket etmesini engellemek olacaktır değil mi? O zaman Bursa şıkkı yazalım. Son beş sorumuzdayız arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi fren lambalarının yanmamasına sebep olur? Fren pedalının zayıf olması, fren hidroliğinin fazla olması, fren sisteminde hava olması, fren müşürünün arızalı olması.
Arkadaşlarım Denizli şıkkı fren müşürünün arızalı olması olacaktır. kırk yedideyiz. Trafik denetiminde istenmesi halinde sürücünün göstermek zorunda olduğu belgeler hangileridir? Gümrük giriş belgesi, ithal belgesi, noter satış belgesi, tescil belgesi, trafik belgesi, zorunlu mali sorumluluk sigortası sürücü belgesi, işletme belgesi, imalat teknik belgesi, kasko sigortası, sahiplik belgesi. Arkadaşlarım Bursa şıkkı olacak değil mi? Tescil belgesi, trafik belgesi, zorunlu mali sorumluluk sigortası, sürücü belgesi olacaktır. Bursa şıkkı yazıyorum. Geldik kırk sekize. Bu soru ehliyet sınavında çokça çıkar. Ne yapalım? Hadi buna da bir yıldız ekleyelim. Aracın kontak anahtarı motoru çalıştırmayacak şekilde açıldığında gösterge panelinde bulunan şekildeki akü şarj ikaz ışığının yanması gerekir. Yanmıyorsa arıza hangisinde olabilir diyor. Şıklarımız marş motorunda, soğutma fanında, motor devir göstergesinde, akü şarj ikaz ışığının ampulünde. Akü şarj ikaz ışığının ampulünde olacaktır arkadaşlarım. Denizli şıkkı diyorum. Hadi bakalım kırk dokuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi araç geçmede uyulması gereken kurallardan biri değildir? Emniyet şeridini kullanarak öndeki aracı geçmek. Geçmeden önce sola dönüş ışığını yakmak. Karşı yönden gelen trafiği kontrol etmek. Başka araç tarafından geçilmiyor olmak. Arkadaşlarım emniyet şeridi kullanarak öndeki aracı geçmek yanlıştır. Ne diyoruz? A şıkkı diyoruz. Hadi bakalım son sorumuzdayız arkadaşlar. Tümüyle soğuğa maruz kalarak donma aşamasına gelmiş bir kişiye bilinci yerindeyse aşağıdakilerden hangisi yapılabilir? Kaynar su ile yıkama, iyice sarılarak uyutma, karla ovularak masaj yapma, şekerli ılık içecekler verme. Arkadaşlarım Denizli şıkkı olacak değil mi? Şekerli ılık içecekler verme olacaktır. Arkadaşlarım sınava girmeden önce yorum bölümünde de sabitlediğim e, videonun açıklama kısmında linkten de ulaşabileceğiniz sorularımız var. Onlara mutlaka bakın. Arkadaşlarım şunu sakın unutmayın. Ne kadar çok soru çözerseniz sınavda birebir benzer o kadar soru yakalarsınız. Bu yüzden çok soru çözmeye çalışın. Oynatma, oynatma listemdeki sorulara mutlaka bakın ve kaç yanlışınızın olduğunu yazın ki ben sizi değerlendireyim diyorum. Hadi bakalım başka videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.